Hac ibadetini yerine getiren kardeşlerimiz hayırlısıyla memlekete dönmeye başladılar. Ve havaalanlarından itibaren coşkuyla karşılanıyorlar ve duygusal bir atmosfer oluşuyor. Eve dönüldüğünde, hacı kardeşlerimizi ziyarete gidildiğinde elbette ki o ibadeti yerine getiren kardeşlerimiz hac ibadetinin meşakkatinden, zorluklarından, orada çektikleri sıkıntılardan da bahsedecekler. Bu sıkıntılar hac ibadetine özel sıkıntılar, elbette ki güzel sıkıntılar. Ama orada karşılaştıkları gerek organizasyonla ilgili, gerekse insanların hatalarıyla, yanlışlarıyla alakalı olan kötü, istenmedik, hoş olmayan şeylerle de mutlaka karşılaşmışlardır. Bizim burada değinmek istediğimiz husus, kardeşlerimiz bu konulardan ziyade elbette ki bunları da anlatsınlar, paylaşsınlar ama daha çok hac ibadetinin güzelliğini, Kabe'yi ilk gördükleri anda neler hissettikleri, Mescid-i Nebi'deki hissiyatları, oradaki güzelliği, oradaki manevi atmosferi, oradaki huşuyu, yani oralara gitmemiş olan kardeşlerimizi oraya büyük bir şevkle, büyük bir hevesle gitmelerine vesile olacak güzellikleri anlatmaları çok daha hoş olur kanaatindeyiz. Allah Azze ve Celle hac ibadetini yerine getiren kardeşlerimizin haçlarını en güzel şekilde kabul etsin ve oralara gitmemiş, o mübarek topraklara gitmemiş olan kardeşlerimize de tez zamanda oralara kavuşmayı nasip etsin inşallah.